Ehli dünya senin neyine kıymet veriyor sence? Ya çok mükemmel bir insan falan. Dünyada beyler böyle bir ilişki yok. Çünkü İslam'dan doğan merhametin olmadığı yerde menfaat olur. Bunu anlamanın yolu var mı? Çok basit bir yolu var. Hadi bakalım var olan gücünüz sizden eksilsin. Mesela maddi gücünüz eksilsin. Pazu gücünüz eksilsin. Tanıdıklarınız vardı, onlar eksilsin. Gençliğiniz vardı, insanlar kullanıyordu. Gençliğiniz eksilsin. Ondan sonra da o ben onun yolunu ölürüm dedim, arkadaşlarınıza bir arayın bakalım. Param bitince ne olacak? O kadar fedakarlık gösterdiğin yerlerden vefa göremeyeceksin. Çünkü onlar senin neyine talip? Meyvendeki kendi lezzetine talip. Bir insan dünya için birini seviyorsa kendindeki lezzeti için seviyordur. Peki Allah senin neyine talip? Senden menfaati var mı Allah'ın haşa? Kulluğuna talip. Bu yüzden vazgeçmiyor senden. Senden hiç vazgeçmeyen annenin içine bu şefkati atan senden vazgeçer mi? Geçmez. Niye? Menfaatsiz kulluğuna talip. Yaratırken bile muhabbetten sevmiş, öyle yaratmış. Allah Allah. Şimdi bir insanda bu hakikatleri bildikten sonra Allah'a karşı meyil değil, ben bu meyvemi Allah'a karşı kullanacağım ve bin bir meyve çıkaracağım değil de ben dünyada şu beni seviyor, bu benim için ölürmüş, bu bensiz yapamazmışlar için bu meyveyi versek o insana akıllı denebilir mi?